Nereden ne çalsak acaba tertip?
Bilmiyorum ki. Vallahi hayatımda ilk defa hırsızlık yapacağım tertip.
Küçüklüğümde Asiye halanın bahçesinde hıyar çalmıştım. Benim tercihim budur.
İnşallah Allah günah yazmaz.
Yalandan hırsızlık yapacağım. Kimsenin malını çalmayacağım. Bütün dümen kendimizi yakalatıp hapise attıracağım.
Ha, şimdi vicdanım rahatladı tertip.
Ha bu eve girmeye ne dersin? Bak penceresi de açık.
Olur.
İyi haydi. Dalalım bakayım.
Hadi. Yavaş, yavaş. Dikkat et.
<laughs>
Şimdi ne çalacağız tertip?
Aa vazo.
Aha teyp.
<laughs> Hey millet! Gündüz gözüne hırsızlık yapayım. <laughs> Bakın ne güzel şeyler çaldım.
Bak. Evet, biz hırsızlar hep böyle güzel şeyler çalarız zaten. Ha.
İşte bir tane de vazo çalayım. Çalayım. Çaldım.
Ha. Hırsız olduğumuza göre çalacağız değil mi? Tabii çalalım, güzelleşelim. Çal tertip.
Evet.
<laughs>
Hoppala. Terk edilmiş bir eve mi girdik? Ne yaptık?
Ulan ne bahtsız adamlarız biz tertip ya. Memlekette adam gibi suç işleyemeyeceğiz şöyle ağız tadıyla ya.
Kısmetsiz adamlarız. Ne yapalım?
Ne yapacağız şimdi peki?
Bilmeyelim tertip. Bizi kimse yakalamadığına göre cezaevine de giremeyeceğiz. Planımız yattı demektir.
Peki biz kendi kendimizi ihbar edip yakalatsak olmaz mı öyle?
Olur tabii. Ula aferin tertip. Kafan İsviçre saati gibi çalışıyor vallahi. <laughs>
Bak telefon orada. Ver ver. Koy şöyle.
Biz şimdi polisi mi arayacağız?
He.
Tamam. İyi günler. <laughs> 155 polis imdatla mı görüşürüm?
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bir hırsızlık ihbarında bulunacağım da. Salacağım bir üst sokağında, penceresi açık bir evde. Gelip göreceksiniz işte o evin içinde iki tane hırsız var. Birinin adı Ali'dir, birinin adı Haydar.
Ha,
Esmer kiro olan Haydar. Yakışıklı Karadenizli olan Ali. <laughs> Hatta Ali'nin kan grubu 0 RH negatiftir.
Hadi ya. Hiç böyle de ihbar almamıştık şimdiye kadar. Hırsızların kan gruplarını, tuttuğu takımları bile biliyorsunuz. Neyse tamam geliyoruz. İhbarınız için teşekkür ederiz. Hadi çocuklar, gidin şu iki sersem doğru mu söylüyor bir bakın. Hadi.
Emredersiniz. Ula tertip, suç aletlerini al da hırsız olduğumuz belli olsun.
Aha, doğru.
Al şunu.
Ha.
Bunu da al.